İmza alacaksın senden. Tamam.
Abi ne imzası bu ya?
İmzasız kata çıkamazsın birader.
Ya abi getirdiğimiz paket elli lira, bir de imza mı açacağız ya?
Ben bilmem. Birader ister at ister atmazsan çıkartmam kata seni. Tercih senin. Atıyorsan at. Zorunlu tutmuyorum seni. Ararsa müşteri gelir buradan teslim alır sipariş.
Abi ben imza atmak istemiyorum, böyle şey mi olur ya?
Tamam. Ara müşteriyi birader gelsin aşağıdan alsın.
Ne bu NATO NATO bölgesi mi burası yani? Ne imzası bu abi?
Ne demek ya? Birader siteye giriş yaptın mı?
Ne imza, ben niye imza mı açacağım abi? Benim getirdiğim paket elli altmış lira yani.
Siteye giriş yap. Kardeş polemiğe gerek yok. Senin zorunu tutmuyorum. Ara müşterini gelsin aşağıdan teslim alsın. Bu kadar.
Tamam ara gelsin abi o zaman, ara gelsin müşteri.
Sen te- ben teyit etmediğim için arayamam. Sen ara.
Maria, did you offer him, did you offer to President Trump your Nobel Peace Prize?
I presented the President of the United States the medal of the Peace, uh, Nobel Peace Prize, and uh, I told him this, listen to this. two hundred years ago, General Lafayette gave Simon Bolivar a medal with George Washington's face on it. Bolivar since then kept that medal for the rest of his life. Actually, when you see his portraits, you can see the medal there. And it was given by General Lafayette as a sign of the brotherhood between the United States, people of the United States and the people of Venezuela in their fight for freedom against tyranny.
So,
And two hundred years uh, in history, the people of Bolivar are, are giving back to the hair of Washington a medal, in this case a medal of the Nobel Peace Prize, as a recognition for his unique commitment with our freedom.
Orada atak salonları var. Oyun salonları.
Oraya gel.
Eyvallah kardeşim. Oyun salonları var.
Al. Doldur hemen doldur. Hemen doldur çabuk.
Tamam bir dakika dur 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 bak.
Hemen doldur. Oraya geç. Oraya geçin.
Tamam dur bir dakika.
Abi doldur. Hemen doldur.
Dur bir, bir dakika dur.
Geç o yana. Sen de geç.
Dur sakin ol sakin ol.
Doldur.
Tamam ben.
Çabuk doldur.
Ya bir dakika dur.
Çabuk doldur abi. Nakit de koy. Nakit de koy çabuk.
Nakitim kalmadı ki. Nakiti az önce yolladım.
Çabuk çabuk koy abi koy koy koy.
Yolladım.
Nakit koy abi bana.
Nakiti az önce yolladım kardeşim.
Nakit koy bana.
Dur bir dakika.
Nakit koy. Nakit koy çabuk.
Bak nakiti yolladım diyorum. Nakiti yolladım.
Tamam çantayı ver. Ver çantayı.
Al.
Çantayı ver. Ver çantayı.
Al.
Çantayı ver. Çantayı ver.
Merhabalar, ben Enes Kuş, otuz dört yaşında Kahramanmaraşlı bir vatandaşım. iki bin on altı yılında uzman çavuş oldum. Olduğum yıl bir devrem aracılığıyla yasa dışı bahise, yani kumara bulaştım. O gündür bugündür de bir türlü kurtulamadım. Ailemin varını yokunu her şeyini bitirdim. Altı kardeşin en küçüğüyüm. Babam emekli, aynı zamanda hayvancılıkla uğraşıyor. Ben on yıldan beri çalışmaya devam ediyorum. Elimizde avucumuzda maalesef bir şey kalmadı. Çünkü ben hepsini kumarda batırdım. Gittim Amatem'de tedavi gördüm, ilaç kullandım. Telefon yasakladılar, gittim internet kafede oynadım. Ee, eşime, dostuma, beni sevenlere olan e, itibarımı yerle bir ettim. Herkesten yalan söyleyerek e, aşağılıkça borç paralar istedim. Güncel olarak bir milyon borcum var. Bunun beş yüz bini babama, birazını altın, bir, bir yüz bin kadar da elden almış olduğum borçlarım var. Şimdi e, bu son, son mesajım, veda mesajım. Daha önce intihar girişimim oldu. Onu da kurtardılar ama bugün kimse kurtaramayacak. Kurtarılmak istemiyorum. Dayanamıyorum, çıkamıyorum, kurtulamıyorum bir türlü. O yüzden e, kimseden helallik isteme gibi bir hakkım yok ama son kez hatırlayacaksanız da beni böyle hatırlayın. Hakkınızı helal edin. E, yasa dışı kumara, yasa içi yasa dışı fark etmez. Kumarın her türlüsü aynıdır. E, bu konuda inşallah devlet yetkilileri de e, daha çok çalışır. Başka gençler, başka ocaklar sönmez. Anam babam, son lafım size. E, biliyorum etmeyeceksiniz hakkınızı helal. Çünkü çok üzdüm sizi, çok kırdım.
Ben de isterdim güzel yuvam olsun, güzel hayatım olsun. Ama olmadı. Beceremedim. Yine de siz hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Ahiretimi yakacağımı biliyorum. Ama Rabbimden başka kucak açan kimsem kalmadı. Onun kollarına gidiyorum.